İslam dini on beş tane ayetin içine sıkışmış bir din değil ki. Kureyş'te seçim olsa, Kureyş'te seçim olsa, bir tarafta aday Ebu Talip, kafir, amcası kafir. Bir tarafta da Ebu Cehil ya da Ebu Leheb olsa, o da kafir. Kimi destekleyecekti Resulullah Aleyhisselam? Ebu Talib'i destekleyecekti. Neden? Çünkü Müslümanlara yardım etmiyor muydu Ebu Talip? Müslümanları koruyup kollamıyor muydu? Bir kimse Avrupa'da yaşıyor olsa, Amerika'da yaşıyor olsa, Japonya'da yaşıyor olsa, orada oy atma hakkı olsa, iki tane aday var. İkisi de İncil'le hükmedecek. Küfürle hükmedecek. Ama biri diyor ki, biri diyor ki, ben iktidara gelirsem Müslümanları mahvedeceğim. Mescitlerini kapatacağım. Onlara nefes bile aldırmayacağım. Öbürü de diyor ki, ben kazanırsam İncil'le hükmedeceğim ama Müslümanlara karışmayacağım. İşlerine baksınlar, namazlarını kılsınlar, oruçlarını tutsunlar, kendi ritüellerini yapsınlar. Ben onlara karışmayacağım derse, oradaki Müslümanlar ne yapmalısı? Ne yapması gerekir bana söyleyin. Orada yaşıyor. Ailesi orada, üç kuşak çocukları orada. Orada iş kurmuş, dükkan açmış, fabrikaya girmiş. Ne yapması lazım bu adamın? Ben Müslümanları rahat bırakacağım diyen adama destek olması lazım. Yönetim şekli için değil, Müslümanları ferahlandıracağı için. Bunun nesi küfür? He, şu sır şu. Allah'ın indirdiği gönlünde olacak. Hangi sistem içerisinde çalışırsan çalış, gönlünde Allah'ın indirdiği galip olacak. Bizim müminlerimizi kandırmalarına imkan vermeyin. Gençleri zehirliyorlar. Tağut ayetleriyle. Bir kere bir kişiyi tekfir etmek senin benim hakkım değil. Bir kişiyi kim tekfir eder biliyor musun? Dinden çıktığına kim karar verir? Kadı, kadı. Adamın yaptığı küfür işi görülür, şikayetçi olunur, şahitler getirilir. Kadının huzurunda kadı, kadı. İslam hukukundaki kadı buna karar verir. Sen bir adamı tekfir etme hakkına sahip değilsin. Böyle bir yetkin yok. İslam hukuku konuşacaksak, devlet hukuku konuşacaksak buradan konuşacağız. Bir adamı kimse kimseyi tekfir edemez. Ya ne hale geldi ortalık? Millet anasını babasını tekfir ediyor beyler. Ve adamlar diyor ki senin anan baban kafir, dinleme sözünü diyor. Aileleri parçalıyorlar. Bize gelen soruları bir görseniz. Kadın kocasını terk ediyor. Sen kafirsin diye. Onlarca örnek var benim önümde, önümde, elimde.
Bunlara kanmış, bu terör kafalılara kaymış, kocasını tekfir ediyor, böyle kandırıyorlar. Karısını bırakan var, karısını da bırakan var. Sen diyor kafir oldun, artık benim karım değilsin diyor. Tekfir etmek bizim hakkımız değil. Tekfir makamı kadılık makamıdır, kadı. Ben bu adamlara, ben bu adamlara benim iki senedir, bütün üç senedir vaazlarım ortada. İslam, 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 Kur'an, Kur'an, başka bir şey söylüyor muyum? Bu adamlar beni kafir ilan ettiler. Diyanet personeliyim, devlet memuruyum diye. Hem de döneminde yaşamış Belam Baura diye bir kafir vardı, ona benzettiler. Ben müminim elhamdülillah, zerre kadar şüphem yok. Ama bana kafir diyen herkes kafir oldu. Çünkü ben müminim ki. Ben mümin olmak, mümin kalmak ve müminleri korumak için ilim tahsil ettim. Sen daha Kur'an okumayı bilmiyorsun. Bir terörist, terörist kafadan öğrendiklerinde beni tekfir ediyorsun. Beni etse ne olacak? Hepimize ediyor. Hepimize ediyor. Memleketimizde dediğim gibi bir kısım bir yolla devlet düşmanı yapıyor. Bir kısım terörle devlet düşmanı yapıyor. İşte bir kısım da dinle devlet düşmanı yapıyor. Allah memleketimizi bu tip bölücülerden muhafaza eylesin. Hiçbirine kulak asmayın. Allah memleketimizi, milletimizi, dinimizi, ezanımızı, bayrağımızı hıfzı muhafaza eylesin. Rabbim bizleri İslam'la yüceltsin. İzzet ancak İslam'dadır. Şeref bulmak isteyen İslam'la bulur.